İntisap et kurtul mantığı işe yarar mı? Yani biz Sırat Köprüsü'ndeyken şeyh bizi karşıya geçirebilir mi hocam?
Efendim bu kolaycılıktır. Yani intisap et ve kurtul şeklindeki bir algı ve bir yorum kolaycılıktır. Yani insanın kendi iradesiyle yapacağı, yapması gereken şeylerden kaçıştır. Evet, insanın bir büyüğe intisap etmesi, bir büyüğün yanında bulunması, sohbetinde, hizmetinde bulunması ve onun meclislerini takip etmiş olması insanın gönlünü inşa edeceğim bir vesiledir. Ama bu tek başına yeterli olmaz. İnsanın o intisaptan sonraki eylem ve işlemlerinde de bir irade ortaya koyması, her gününün bir öncekinden daha iyi olmasını sağlayacak çaba içerisinde olması önemlidir. Ben artık bu işte kapıya kapılandım. Dolayısıyla benim bundan sonra işim bitti şeklindeki bir kolaycılık asla kabul edilebilir bir şey değildir. Yani insan her gününü kendi inşa eder. Kendisi hayratıyla, hasenatıyla, seyyiatıyla kazanır. Dolayısıyla ben bu kapıda bulunmakla ahiretimi de kurtardım, sırattan da geçeceğim şeklindeki bir beklenti asla kabul edilebilir bir şey değildir. Hiç kimsenin bir başkası tarafından sırat köprüsünden geçirileceğine, günahların bağışlanacağına dair bir müjde görmedik. Sadece Hazreti Peygamber'e has bir özellik bu. Ha, insanların zaman zaman salih olanlarının başkalarına şefaatçi olacağı ile ilgili müjdeler vardır. Efendim işte evlatlarını hafız yapan, bir takım güzel hizmetlere hazırlayanlar için müjdeler vardır ama bu hiçbir zaman insanın kendi eylemlerinden vazgeçmesi ve onlara güvenmesi manasında anlaşılamaz, anlaşılmamalıdır. Aslında böyle bir insan daha duyarlı, daha planlayıcı olması lazım geleceğiyle ilgili ki ahiretini kazanabilsin.